Şimdi anakartın pinini taktık. Anakartın artık pinlerini yukarısından lehimleyerek, lehim telleri şöyle eriterek o soketi, altı soketi birbirine anakarta lehimlememiz gerekiyor. Direkt şöyle göstereceğim size ben. Her işlemci soketinin birbirine temas etmesi lazım. Yoksa işlemci hiçbir şekilde güç alamaz. Şöyle yakınlaştıracağım ben biraz daha rahat görün diye. Güzel bir şekilde arkadaşım onları güzel bir şekilde eline lehimleyecek hepsini birbirine. Hepsi birbirine tek tek lehimlenecek. Tekrardan söyleyeyim, işlemcimiz Intel Xeon 2688 işlemcisi olan bir işlemcimiz. Anakartımız X99 Quad Channel RAM'imiz var. Bitirdikten sonra testini yapacağız bu zaman montaj olarak. Elimizde bir tane FX SF 650 Watt Cooler Master'ın mini bir güç kaynağı var üstünde. Ama anakartımız üstünde onboard HDMI falan yok. Yani HDMI DisplayPort gibi bir çıkışımız yok. Şimdilik bunu bir lehimleyelim. Geriden döneceğim ben. Takipte kalmayı unutmayın.